Arkadaşlar sitemizde Jasonın bıçağı bulundu. Allah.
Bıçak mı?
Selam. Gelin.
Ama oradan girmek yasak ama çocuklar yani.
Şuradan. Olmaz bir şey.
Ama, ama girmek yasak.
Gelin. Emir Jason'ın bıçağını göster. Bir dakika gel. Arkadaşlar, arkadaşlar Jason bıçağı.
Jason'ın bıçağı.
Arkadaşlar kesinlikle efekt, san, efekt falan koymuyoruz.
Oğlum cinayet mi oldu lan burada?
Jason. Oo!
Oğlum bildiğin Jason bıçağı bu.
Ver be.
Gerçekten.
Evet.
Bak Jason bıçak.
Ay ya.
Bıçak arkadaşlar.
Beyler buraya sansür koymayın. Asiktir. Evet. Hasbahçenin gülleri öper bülbülleri. Arkadaşlar Jason'ın bıçağı bulundu. Jason'ın bıçağı elimde.
Emir onu at bir yere.
Jason'ın bıçağı şu anda sitemizde arkadaşlar. Efekt efekt.
Jason sitemize.
Efekt efekt değil değil mi lan?
Değil bak, yemin ederim.
Ne efekti? Evet biz efekt koymayı bilmiyoruz.
Oğlum biz efekt yapamıyoruz zaten.
Evet ben arkadaşlar sansür efektini televizyondan açtım.